Herkese selam. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arı böceğini inceleyeceğim ve teori ve fikirlerimi sizlere söyleyeceğim. Ama öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ve ayrıca bildirim çanını aktif ederseniz videolarımdan anında haberdar olursunuz. Hepimiz biliyoruz ki mucizeleri birleştirmek tehlikeli. Ama Marinette ve Adrien birleştiriyor çünkü Marinette zihinsel ve bedensel olarak güçlü. Adrien de onun kadar olmasa da güçlü. Şimdi ise arı böceğini inceleyelim. Thomas Astruc bu resmin ya da arı böceğinin atılmış konsept olduğunu söyledi. Söyledi ama gelecekte neden olmasın? Bence eğer 4. sezonda arı böceği göreceksek şöyle göreceğiz. Uğur böceği doğru arı mucizesi sahibini bulamayacak ve mucizeyi kendi mucizesiyle birleştirmek zorunda kalabilir. Sonuçta o fotoğrafta neden o konsepti koydular ki? Arı mucizesinin doğru sahibini ise 4. sezon finaline doğru bulabilir ama bence öyle olmayacak. Yeni arı mucizesi sahibi bence Fırtınalı Hava bölümünde akumanlanan kız Aurora olacak. Bununla ilgili sosyal medyada bir sürü fan yapımı resim var. Ve ayrıca Aurora'nın bir bölümde Uğur Böceği mucizesini kullanacağı da söyleniyor. Ama size şunu söylemeliyim ki bence 4. sezonda sarı saçlı yeni bir karakter gelecek ve arı mucizesini o kız alacak. Ya da erkek de olabilir. Eğer Arı Böcek 4. sezonda olsaydı, bu doğrulanmış olsaydı, kötü diktatörde olduğu gibi bir kahraman karşılarına çıkabilir ve Uğur Böceği doğru arı mucizesi sahibini bulamadığı için arı mucizesiyle kendi mucizesini birleştirir. Hepimiz şunu biliyoruz ki 4. sezonda yeni arı mucizesi sahibi olacak. Peki bunu Chloe nasıl karşılayacak? Çok sinirlenecek ve kıskanacak, direkt Hawkmoth'la iletişim kurmaya çalışacak. Hawkmoth yardım eder mi bilemem ama bence yardım etmez çünkü 3. sezon final bölümünde Hawkmoth'u hayal kırıklığına uğrattı. Hawkmoth bence 4. sezonda daha çok Layla ile ilgilenecek ve ona hatta gizli kimliğini bile açıklayabilir. Hatta Layla tavus kuşu mucizesini kullanabilir ama kelebek mucizesini kullanacağı söyleniyor. Hatta ismi bile Fartalla olabilirmiş. Ve 4. sezon sızdırılan bölümler videomda da aynı şekilde Fartalla bölümü var. Ama bölümlerin gerçekliği bilinmiyor. Hepimiz biliyoruz ki Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin 3. sezonda birkaç mucizeyi kendi mucizeleriyle birleştirdiğini gördük. 4. sezonda Hawkmoth'un ve Natalie'nin bile mucizeleri birleştirdiğini görebiliriz. Hatta Nino ve Alya'nın da mucize birleştirdiğini bile görebiliriz. Ya da başka bir şey görebiliriz. Jeremy Zag bizi yine şaşırtabilir. Şimdi ise Jeremy Zag'ın sezon 5 ile ilgili söylediği yazıyı sizlere okuyorum. Jeremy Zag'ın sezon 5 ile ilgili yazmış olduğu yazıyı şimdi sizlere okuyorum. Bu ayrıca bir dahaki videonun konusu olacak. Sezon 5 biraz film, müzikal, çizgi romanlar ve kayıp Kwamileri bulmak için dünyayı dolaşan Marinette ile ilgili beyin fırtınası yaptık. En sevdiğiniz süper kahramanların bir sürü macerasına hazır olun.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz ve bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.